Merhabalar çocuklar. İkinci sınıflar için sıvı ölçme problemleri çözüyoruz. Eğer size bu konuyla ilgili bu sayfayı ödev vermişsem lütfen benimle birlikte cevapları kontrol edin. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yerli malı haftasında iki C sınıfında yirmi bir bardak şeftalili. Şimdi gruplandırma geliyor arkadaşlar. Şeftali. İsterseniz Ş harfi de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. yirmi biri yazdım. otuz iki bardak kayısılı. Kayısı. otuz ikiyi yazdım. Ve on dört bardak vişneli meyve suyu içilmiştir. Bir de vişne var. Bu da on dört bardakmış. Buna göre toplam kaç bardak meyve suyu içmiştir? Çok basit bir soru geldi arkadaşlar. Hepsini bizden toplamamızı istiyor. dört, iki daha altı, bir de burada var yedi. bir, üç daha dört, iki daha beş. üç, dört, beş, altı pardon. Şuraya altmış yediyi yazdık. İşte bu kadar. Devam edelim hemen ikinci sorumuzdan. Bir damacanadan elli bardak su çıkmaktadır. Hemen şuraya damacanamızı çiziveriyorum. Evet, bunun içinden elli bardak su çıkıyormuş. Sabah yirmi üç. Sabah yirmi üç. Öğlen yirmi bir bardak su içildiğine göre. Öğlen de yirmi bir bardak su içildiğine göre damacanada kaç bardak su kalmıştır? Yani arkadaşlar bize bilerek sabah iç şu kadar içildi, öğlen şu kadar içildi. Yani aslında biz sizden şunu istiyor. Sabah ve öğleni topla diyor. Ne kadar toplamda içilmiş? Böyle sizden sabah iç şu kadar içildi, öğlen şu kadar içildi derse direkt bunları toplayın. Bilerek size işlem yaptırmaya çalışıyor çünkü sorular. üç, bir daha dört, iki, iki daha dört. Bakın sabah öğleni boş verin. Bu damacanadan toplamda kırk dört bardak su içilmiş arkadaşım. elli bardak varmış. Biz kırk dördünü içtik. Ne olacak? Damacanadaki su şşt, azalacak. O zaman biz çıkarma işlemi yapacağız. sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört çıkacak. Burada dört kalacak. ondan dört çıktı, altı kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Damacanamızın içinde altı bardakçık su kalmış. Bu kadarcık. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. üç bize neden kızgın hiç anlamış değilim. <laughs> Şimdi bir lokantada öğlen gelen müşteriler yemeklerinin yanında yirmi dört bardak ayran içmişler. Gruplandırın arkadaşlar. A harfi de yazabilirsiniz. Bunu alıştırın elinizde. yirmi dört bardak ayran içilmiş. Çok kolay bir soru olsa bile lütfen bu gruplandırmayı unutmayın. Birden fazla eşya, insan, meyve, işte ağaç gibi şeyler varsa bunları mutlaka grup grup yazın. Gerekiyorsa işlemleri tam onların altında yapın.
Şimdi başka ne diyor? Ayranlardan on iki bardak fazla su içilmiş. Bakın suyu hesaplattırmaya çalışıyor size bu soru. Ayranlar ne kadar? yirmi dört. Bunlardan on iki fazlası ne demek? Toplama işlemi. dört, iki daha altı, iki, bir daha üç. otuz altı bardakta su içilmiş. Buna göre kaç bardak içecek içilmiştir? Hem ayranı hem suyu soruyor arkadaşlar. Toplamını soruyor. otuz altı ile yirmi dört topluyorum. altı, dört daha on. Elde var bir. üç, iki daha beş. Bir de elde altmış bardak içecek içilmiş demek ki. Gelelim dördüncü sorumuza. Ada hasta olmuştur. Olmasın. Benim Ada diye bir öğrencim var. Hasta olmasın. <laughs> Hiçbir Ada hasta olmasın. Doktor iyileşmesi için bir reçete yazdı ve reçetedeki şurubu bir hafta boyunca kullanmasını söyledi. Şurubum var çocuklar. Adanın şurubu bu. Bir hafta boyunca kullanacakmış. Yukarıda bize bir bilgi verdi. Biz anladık, devam ediyoruz. Şişenin içinde otuz iki kaşıklık şurup varmış. O zaman bu şişenin içine otuz iki Ş yazıyorum. Şurubun Ş'si. Kaşık diyelim hatta. Ada dördüncü günün sonunda on iki kaşık şurup içtiğine göre şişede kaç kaşık şurup kalmıştır? Şimdi dördüncü gün sonunu falan da boş verin arkadaşlar. Bu çocuk bundan on iki kaşık içmiş. Ne olacak? Şurup azalacak tabii ki de. otuz iki kaşıklık şurubun içinden on iki kaşığı çıkaracağız. ikiden iki çıktı sıfır, üçten bir çıktı iki. yirmi kaşık şurup kalmış diyeceğiz. Gelelim beşinci sorumuza. Ayça bahçelerindeki her ağaç için iki sürahi su kullanacakmış. Durdum. O halde çocuklar bir dakika hemen şuraya ağaç çizdim. <laughs> Şimdi diyor ki bir ağaç için iki sürahi su kullanacakmış. O zaman hemen ağacın içine iki sürahi yazın. Sürahinin S'sini koydum ben sadece. Şimdi çocuklar burada ağaç sizin için artık iki demek. Anlaştık mı? Ağaç kelimesini gördüğünüz an aklınıza iki gelecek. Bahçelerindeki yedi ağaç olduğuna göre bahçelerinde yedi ağaç varmış. Toplamda kaç sürahi suya ihtiyacı vardır? Çok basit arkadaşlar. yedi ağaç demek. yedi ağaç eşittir yedi tane iki demek. Çünkü ağaç benim için ne demiştim ben? Hop iki demekti. Ağaç yerine iki koyun, yedi tane iki demektir. Bu da yedi çarpı ikidir. Yani on dört yapar. yedi tane iki yedi çarpı iki demekse bu da yedi kere ikiden on dört yapar. Gelelim altıncı sorumuza. Yukarıdaki meyve suyu kutularının her birinden yirmi dört bardak meyve suyu çıkmaktadır. Durdum. Yani ben bunu boşaltırsam bardakları yirmi dörtmüş. Bu da yirmi dört bardakmış.
Eve gelen misafirler otuz üç bardak meyve suyu içtiğine göre geriye kaç bardak meyve suyu kalır? Çocuklar şimdi ayrı ayrı size iki tane kutu vermiş. İkisi de yirmi dört bardak çıkıyor diyor. Yani aslında size diyor ki toplamda kaç bardak var burada? Onu hesaplattırmaya çalışıyor. Burada iki tane yirmi dört var. İster yirmi dört ile ikiyi çarpın. İsterseniz yirmi dört ile yirmi dördü toplayın. Burada toplamda kırk sekiz bardak meyve suyu var. Bizim gelen misafirlerimiz bunları içecek tabii ki de. İçince ne olacak? Meyve suyularımız azalacak. O zaman çıkaracağım. sekizden üç çıkacak beş, dörtten üç çıkacak bir kalacak. Yani on beş bardak meyve suyu kalmıştır diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Görüşmek üzere.